Hayatım bir kahve içelim değil mi?
Tabii buyur. Yani ısınsın.
Ay, suyumuz da ısınsın. Gerçi sobamız yanıyor ama olsun, o daha çabuk ısıtır hem bizi. Suyu çabuk ısıtır. Şöyle güzel bir kahve içelim. İçerisi sıcak ama.
Evet, güzel.
Değil mi oğlum?
Hı.
İçerisi bayağı sıcak.
Dışarısı serin ama
Dışarısı soğuk. Ama sobamız olduğu için sıkıntı yok.
yapraklar bayağı dökülmüş.
Artık kış mevsimi başladı. Normal.
Sessiz, sakin, güzel.
On numara. Doğanın içerisinde böyle sessiz bir hayat. Süper. Yani şehir hayatında o yoğun stres atmak için
Ara gel, ara ara gelmek lazım.
gelmek gerekiyor.
Akşam gelen kediler gelmedi bugün.
Akşamki kediler yoktu. Evet, gelmediler onlar ama gelirler bir, bir yere köşeye girmişlerdir.
Mama ayırdım ben onlara.
Evet, onların mamalarını, hatta ben et de ayırdım onlara. Bir tane av köpeği geldi sabah.
Hmm.
Ha, gece çakallar geldi. O, uluyorlardı.
Ha ben uyumadım işte o sırada. Ben de duydum.
He, duydun değil mi oğlum?
Av av yapıyorlardı. Bir ara av yapıyorlardı.
Gece geldi, arkadalardı.
Sana şarkı söylemişler.
Hı.
Çekmeye çalıştım seslerini ama yakalayabildim mi bilmiyorum. Bakacağım sonra. Şöyle güzel bir de kahvemizi içelim de bir kendimize gelelim.
Değil mi?
Kahvesi.
Ay. Güzel bir yağmur başladı. Şu an bir yağmura yakalanmaya başladık.
Şu an çadırın içerisinde. Yağmurun sesine bak ne güzel.
İyi.
Güzel yağmur yağıyor.
Var.
Oo, bayağı güzel yağmur başladı.
Var bende var. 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 Ya vallahi söylerim.
Çok güzel yağmur yağıyor. Şu an bayağı bir yağmur bastırdı.
Ya ben sana bir oyuncular hiç bilmiyorsun. Peki dur anneme verme.
Müthiş bir yağmura yakalandık.
Yağmuru duyuyor musun? Vallahi çok güzel ya.